A B D Türkiye'nin gücünün sizce farkında mı?
A B D Türkiye'nin gücünün farkında. A B D e, Türkiye'nin <laughs> gücünün aslında e, Türkiye'nin yükselişini e, yirmi yıldan bu yana çok çok iyi görüyor. Hı hı. Ve meseleyi e, Yunanistan e, üzerinden değil, zaten içeride yaptığı operasyonlar üzerinden zaten çok önceden çözmeye çalıştı. Çözemedi. Artık içerideki bütün enstrümanları e, Türk demokrasisi karşısında, karşısında, milli irade karşısında zayıflayınca artık e, Türkiye'ye en yakın e, karakolu olarak gördüğü Yunanistan üzerinden bu işe teşebbüs ediyor. Yani Yunanistan'ın bu, bu noktada e, bir piyon olduğunu artık Yunanistan'ın kendisi de biliyor. E, Yunanistan halkı da biliyor. Yunanistan solu da biliyor. Yani Yunanistan'daki sol siyaset işte ama Çipras ama diğer aktörler defaatle e, Mitsotakis'i uyardı. Yani bak, Amerika bizi kullanıyor. Burada yarın öbür gün bizi yalnız bırakırlar. Türkiye karşısında ciddi bir sıkıntı yaşarız. Şimdi hem Türkiye'yi bir dengeleme, e, dizginleme ve tekrar o bağımsız kendi çıkarlarını e, merkeze alan politikalarından uzak tutma, Batı güdümüne sokma politikası var Amerika'nın, ama aynı zamanda Amerika'nın Avrupa'yı gerek Rusya gerek Türkiye karşısında e, ciddi bir kışkırtmayla arayı geri dönülemez şekilde bozacak e, enstrümanları e, sokarak piyasaya tamamen kendine muhtaç etme durumu da var. Yani bugün işte Rice sanırım daha yeni bir açıklama yaptı. Diyor ki yani enerjiyi de Avrupa Amerika'dan almalı, Amerika'dan temin etmeli. Güvenlikten enerjiye, ekonomiye kadar, bakın faiz politikalarında bunu görürsünüz. Rusya ile olan e, ikili ilişkilerine uyguladığı sabotajda bunu görürsünüz. Ekonomi politikalarında bunu görürsünüz. Amerika, Amerika Avrupa'yı tamamen artık kendi güdümüne, tamamen e, kendi ileri karakoluna dönüştürmek istiyor. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda, İkinci Dünya Savaşı sonrası kurduğu müesses nizamla e, yaptığı ittifakı tamamen ona edilgenleştirerek farklı bir noktaya taşımak istiyor. Şimdi bu noktada Yunanistan'a yaptığı da açıkçası bir kere her şeyden önce Yunanistan'ın egemenliğine de aykırı. Ya çünkü artık şimdi Dedeağaç'a gelmiş. İşte az önce bahsi geçen Halk T V'deki e, güya işte emekli asker o Türker Ertürk bir açıklama yapmıştı. Ya bu Dedeağaç'taki Amerikan üsleri bizim için değil ki diyor. Yani artık bir insan artık bu kadar kör olabilir. Kim için diyor?
Çipras da söylüyor.
Rusya için diyor. Ya Rusya işte Ukrayna'da ne kadar ileri gittiği ortada.
Maymunlar bile gülüyor buna.
Dedeağaç'ta yaprak mı kımıldadı? Türker Ertürk ismi geçen şahıs zaten daha önce bu P Y D'nin bir dönem işgal ettiği bölgeye dönük açıklamalarında yine işte Halk T V, Tele bir benzer kanallarda şimdi hakikaten bunların rütbesine ve geçmişte kirlettiği Üniformamızı istismar etmelerine izin vermeden yani ne kadar satılmış olduklarını da bilmemiz lazım. Mesela ne demiş? O bölgede radikal İslami örgütler olacağına iyi ilişkilerimizi geliştireceğimiz güçlü merkezi otoritenin egemen olduğu federatif bir yapı içerisinde Kürtler olsun daha iyi. Tabi burada Kürtleri de kalkan yapıyor. Laik yapısında zaten biliyoruz P Y D'nin. Şimdi yıllarca P K K'ya e, ve unsurlarına karşı e, bu askerler mi, bu tarz tipler mi e, savaştı sorusu da akla geliyor. Bugün utanmadan P K K'yı, P Y D'yi laiklik üzerinden meşrulaştırmaya çalışan bir adam. Bunun bu skandal açıklamaları ilk değil e, ve Halk T V'nin de Tele bir'in de zaten müdavimi, çok da birbirlerini tamamlıyorlar.